Geri doğru gelin. Geri doğru gelin. Heh.
Merhaba arkadaşlar,
Yani
İyi ki doğdun Fener.
video çekiyoruz. Evet. İyi ki doğdun
dur şimdi abiniz konuşsun.
Fener.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Galatasaray.
İyi ki doğdun. Galatasaray.
Hay, şimdi sırada bende.
İyi ki doğdun.
Evet.
Ay, şimdi.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün video çekiyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Gel hadi ortadan çıkma, görünmüyorsun şimdi. Tamam, evet.
Merhaba arkadaşlar. Bir de çıkıyoruz.
Asaf görünmüyorsun, gel buraya.
İyi ki doğdun Fener Paşa. İyi ki doğdun Fener Ali Paşa.
Doğdun.
İyi ki doğdun. Büyüyünce Fener ol. Herkes Fener olsun büyüyünce Ali Paşa.
Tamam. Tamam şimdi Alparslan hadi bakalım.
Hayır ya.
Söyle, söylemeyeceğim.
Ben söylemeyeceğim. Ben söyleyeceğim.
Tamam abin hadi sen söyle. Senin videon bu. Hadi.
İyi ki doğdun Galatasaray.
Bye.
Herkes Galatasaray olsun büyüyünce.
Herkes Galatasaray olsun deyince.
Cimon Galatasaray,
Şimdi sıra bende.
Galatasaray şampiyon.
Galatasaray Cimon.
Cimbom Galatasaray şampiyonsun cimbomum.
Baba ben seni biliyorum.
Tamam şimdi bunu kapatalım, bir tane daha açacağız, dur.
İyi ki doğdun.
Şimdi başka.